Ülke düşünün, Avrupa ile Asya arasında köprü, tarımda dev bir üretici, teknoloji ve savunmada hızla yükselen bir oyuncu. Evet, Ukrayna'dan bahsediyoruz. Merhaba, ben Beyza, burası BAZ Girişim. Bugün sizlerle Ukrayna pazarını beraber inceliyoruz. Yaklaşık otuz üç milyon nüfusa sahip Ukrayna, tarım ve sanayi üretimiyle bölgenin en önemli ekonomilerinden biri. Başkent Kiev, lojistik açıdan da Doğu Avrupa'nın merkezinde yer alıyor. iki bin yirmi dörtte ülkenin ihracatı kırk milyar dolar civarında. En çok ihraç ettikleri ürünler arasında mısır, buğday, ayçiçeği yağı ve demir cevheri var. Türkiye, Ukrayna'nın en büyük beş ticaret ortağından biri. iki bin yirmi dört yılında iki ülke ticaret hacmi altı virgül iki milyar dolara ulaştı. Ukrayna pazarı Türk ürünlerine karşı pozitif bir algıya sahip. Özellikle gıda, inşaat malzemeleri, plastik, makine ve enerji ekipmanlarında ciddi fırsatlar var. Coğrafi yakınlık, karayolu ulaşımı ve benzer iş kültürü de büyük bir avantaj sağlıyor. Savaş sonrası yeniden yapılanma süreci hala devam ediyor. Bu durum bazı bölgelerde lojistik ve ödeme riskleri yaratabilir. Ayrıca belge ve sertifikasyon süreçleri Avrupa standartlarına yakın yürütülüyor. C E, I S O ve M Ş belgeleri genellikle isteniyor. Ukraynalı iş insanları netlik ve güvene büyük önem veriyor. Uzun vadeli ilişkilerde istikrarlı iletişim, ziyaretler ve doğru partner seçimi fark yaratıyor. Kısacası Ukrayna pazarı riskleriyle birlikte fırsatların da yoğun olduğu bir bölge. Bu pazara girmeyi düşünüyorsanız doğru strateji ve güçlü bir planla ilerlemeniz şart. BAZ Girişim olarak Ukrayna dahil Orta ve Doğu Avrupa pazarlarında size rehberlik ediyoruz. Birlikte ihracatınızı bir üst seviyeye taşımak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.